Neyi kapatak da neyi alak.
Hah. Demirler var oğlum. Lan! Alper! Ananı satayım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Şimdi
Bugün Minecraft Hexxit'e devam ediyoruz kaldığımız yerden. Arda ile beraber en sonki bölümde goblinler yok etmişti bizi. Yani bayağı kötüleştik. Baksanıza zırhımız falan vardı. Onlar da gitti. Şimdi baştan başladık. Bu sefer daha iyi olur diye umuyorum. Abi ben şöyle bir tane kask yapayım kendime. Chest plate'i de şuradan deriler vardı.
aldım yemekleri de. Şöyle bölüştüreceğim şimdi.
Tamam, böyle iyi. Kanka bende bir tane demir var, al sen.
Baksana kanka bana.
Kullan.
Şunlar kanka senin yemeklerin.
Benim yemeğim var oğlum. Bende çok yemek var.
Tamam. Bu benim demirim mi? Ne yapacağım oğlum ben bir tane demirle?
Ya abi ne yaparsan yap işte. <laughs> Allah Allah. Aa, burada 4 demir varmış.
Hadi hadi gidiyoruz.
Versene o demiri.
Al, al, al kanka. Yap kendine bir şeyler.
Kendine yap o zaman. Ben sana atayım.
Ne yapacağım ben?
Zırh falan yaparsın. Kaç?
Kaç demir attım?
Orada 4 var. 5 oluyor toplam.
Oğlum ne bok yapayım ben bunu ya?
5 demirin var oğlum işte. Ayakkabı yap kendine. Ne bileyim, kazma, balta falan.
Tamam al. Hadi let's go.
Dur kanka uyuyak.
Çok oyalandım.
Ha, gece olmamış daha. Daha gece.
Olmadı oğlum.
Kanka maden bulalım. Ben maden bulacağım abi.
Abi FPS düşürüyor ya kar.
Weather clear. Aynen. O yüzden weather clear çekeceğim. De etki etti mi? Etti, tamam. Burada ayı var.
Bekle bekle.
Ayıya dalacağım. Tamam, az vuruyormuş ayı, güzel. İndirdik.
Hadi.
Şunun olayı ne abi? Bunun olayı ne? Bu niye böyle bir kule var burada? İçine mi giriliyor bunun? Yoksa taş yığını mı? Sanırım boş bir taş yığını bu kanka. Aynen.
Ya da önceden bir kuleydi.
Aynen. Bak şurada kule parçası daha var şurada bir tane.
Hikayesini bilmiyoruz.
Keşfedelim abi etraf. Benim zaten map'te şey belli. Evi işaretledim ben map'te. Gözüküyor ev. Direkt döneriz geri. Kaybolmayız yani. Aa, chest. Gel gel basalım orayı. Spawnları kırıyorum ben.
Oğlum boş la. Chest boş.
Ha bu şey ya. Aynen fakir kulelerden. Kırık kule ya bura.
Bak yok bende.
Spawn olmuyor bunlar karanlık olmadığı için. Aynen abi, chestler boş.
Çık abi çık. Buradan bir şey olmaz.
Patlamış chest şeyler bunlar galiba. Aha demir.
Demiş. Koş koş koş. Buraya girsek mi la? Oğlum niye karanlık burası?
Ha o hata ya.
Heh.
Gölgelendirme hatası varmış. Tamam. Aldım 5 tane demir.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Şu dağın etrafına dolaşalım.
<laughs> Penguenlere sakın vurma. En son tokatlamıştı senin bir tanesi.
Evet.
<laughs> Bu ne abi, bura niye karanlık ya?
Evet, bende de şu an öyle.
Girdim içeri. Abi bence buralarda o goblin mekanı ya. Yine o mavi buzlar falan var. Çiçekler falan var. Ben oraya girmem abi.
Aa evet. Çıkalım.
Ağzımıza sıçar onlar. En iyisi gidelim buradan. Çok bereketsiz abi bu topraklar ya. Hiç bok yok ki.
Evet ya gerçekten. Yani kalelere falan basmak lazım belki.
Ve saçma sapan hatalar var şuralarda.
Neredesin oğlum? Alper? Heh, heh.
Abi ayarı açtım şu an. Ha, 3 boyutlu şeymiş, tamam. Kapat. Tamam. Kanka şimdi nereye gidelim? Aha, demir gördüm orada.
Bilmiyorum.
Bir tane minik bir demir parçası.
Heh, demir ben de gördüm.
Şurada başka bir seyir mi var? Oraya mı gitsek acaba? Onu, aa, iskelet kafası. Neyle kırılıyor? Ha. Zırh düşürüyor oğlum ya.
Oğlum niye odunların hepsi gelmiyor?
Demir. Bilmiyorum. Ben burada bir sürü demir buldum. Full demir set olalım. Hatta diamond falan bulalım, öyle gidelim oraya. İki kişiyiz çünkü. Üç kişi olsak alırız da. Benim torçlarım vardı. Ha. Tamam.
Yine burası mı oğlum?
Yok yok. Aha, diamond mı? Benziyor. Umarım diamond'dır. Ya abi. Vallahi diamond.
Diamond.
Ama bir tane çıktı. Ya abi şaka mısın sen? Kapat şunu.
Oğlum şöyle yok mu büyük bir yer ya?
Kanka buralarda diamond falan da iyi bulunuyor. O yüzden buraya daldım ama. Altın var. Aa, buranın sonu yokmuş. Geri dönüyorum o yüzden. Şimdi meşaleyi de alayım.
Kanka akşam oluyor. Keşke yatak alsaydık.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Hadi.
Akşam olsun, bir şey olmaz. Gel kanka gel. Vallahi burası bayağı boktan bir şey. Biyom. Yeni bir biyom gördüm ben orada. Oraya gidelim bence.
Aynen aynen.
Bak çimenli biyomlar falan var. Şurada kafamızda da uçan ada var. Bildiğim kadarıyla o uçan adalardan loot çıkmıyor fazla ya. Yemek, o slime'lar çıkıyor, slime'ları yiyebiliyorsun.
Aa, aşağı doğru inen kule galiba bu. Ya bir de kule falan yok arkadaşlar ya. Bulsak da böyle bir lootlasak falan. Dev gibi büyük iskelet kaleleri var ama o kadar yani.
Oğlum bunun girişi nere?
Yok oğlum, bu boş. Ama belki üstünde bir şeyler vardır, dur.
İçine bak kanka.
Heh.
Ay yok la boşmuş.
Lan beni sunucudan attı.
Beni de attı.
Aynen.
Şura. Oğlum hep buzlu ya, bak korkuyorum girmeye de.
Seed buldum ben, seed. Gel gel. Şu havuç gibi olanlar da yenilmiyor ki.
Yemeğin yok mu?
Var, yemeğim var. At buldum ben. Ya da ata benzeyen bir şey. Tam karar veremedim şu an. Abi maden buldum, maden buldum, gel.
Abi bak buralarda. Heh.
Oo bak burası güzel gibi. Örümcekler falan var ama. Tamam.
Kanka bana biraz ışık atar mısın?
Al. Abi Optifine falan kurulu olsaydı şey yapardık. Elimize bir meşale alıp. Normalde survival oynayacaktık arkadaşlar. Fakat o pek sarmadı. Hexxit daha eğlenceli diye. Hexxit oynayalım dedik.
Abi bakırları toplamıyorum.
Toplama, bir boka yaramıyor ya.
Demirlere girişiyorum.
Bir sürü demir buldum bile ben. Şu an 22 demirim var. Tamam, çok iyi, çok, çok iyi, çok güzel bir maden bulduk arkadaşlar. Oyunun parlaklığını arttırayım da çok meşale kullanmamış olayım. Aha. Bu ne abi? Zombi kardeş. Lav da buldum. Lav olan yerde ne olur? Diamond.
Elmas.
Lan zombi kafası düştü abi.
Oğlum ben bir yerden girdim, bir yerden geri çıktım lan.
Kanka pek kaybetmemeye çalış ya girdiğin yerleri.
Abi dalga mı geçiyor bu oyun bende? Bir tane falan veriyor. Hah gördüm.
Aynen aynen, bana da oluyor bazen. Aa, diamond buldum.
Helal.
Lan, alabilirsem tabii.
Senin yanına gelmem lazım.
Heh, oo bir sürü buldum hem de. Tamam. 5 diamond'ım var şu an.
Çok iyi. İn kanka aşağı.
Abi en azından birimize diamond set çekelim ya.
Aynen aynen.
Birimiz diamond olsun da. Ya yok eder oğlum bunlar bizi, bu ne?
Kömürleri ben bir toplayayım. Kıtlık var çünkü.
Tamam, bir sürü şey buldum. Vallahi bu maden de güzelmiş ha. İndikçe iniyor. Bir sürü de neyim?
Kanka ne kadar şeyin var? Işık.
Şu an 13 tane var da ben çıkmaz sokak falan olduğunda ışıklarımı geri toplayacağım.
Oo.
Şu şeyi bir kapatalım. Ha, tamam. İskelet abi merhaba. Ok atma dur. Taktik de yapar. Oha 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 oha.
Oha lan.
İki tane iskelet daldı bana.
Nerede oğlum bu? Bak bak. Kardeş sen Allah oğlum bak yine sana.
<laughs> Lan diğeri nerede? Bir tane mi vardı?
Oğlum şu altınlar dikkat et kanka.
Ağzına.
Bak çok dalıyor.
Bir şey olmaz. Aa lan. Ha şeymiş. Bu ne?
Topluyorum ben kanka demirleri.
Ha, gereksiz bir şey buldum.
Lan
Şuradan gidelim abi. Kömür buldum güzel.
demir de var tepesinde.
Aynen aynen. Onları da alalım. Bir şey kazdım az önce yanlışlıkla ama. Tamam, meşalemiz biterse şey yaparız. Kömür.
Bende de var kanka, bende de var. 14 tane daha kömür var bende.
Tamam güzel o zaman. Meşale sorunumuz ortadan kalktığına göre.
Odunun var mı?
Odunum benim çok vardı. Bakayım. 30 tane varmış. İyi yeter yeter.
Tamam.
Creeper abi merhaba. Sana şöyle bir dalsam olur mu? İyi patladın, sorun yok. Love.
Neredesin kanka?
Ben bayağı indim aşağıya ya.
Bak kanka birbirimizi kaybetmeyelim. Dur biraz bekle. İsmini görüyor musun benim?
Evet görüyorum. Tam altındayım. Zümrüt buldum galiba. Aynen yok. Kuantum tozu buldum. Tam altındayım kanka.
Dur kazarak geliyorum.
Tamam tamam. Çok kazma.
Neredesin lan?
Çok kazma. Dur. Olduğun yerde dur. Tamam tamam buldum beni bak.
Hı.
Lav var şurada, dikkat et. Hı.
Oo, oğlum lan. Şu şeyi kapatak da şeyi alak.
Lava düşüyordum. Neyi kapatakta neyi yalan.
Hah. Demirler var oğlum. Lan! Alper! Ananı satayım. Hah. Tamam.
Oyundan çıktım abi.
Abi yanıyorum. Gir gir gir.
Böyle yapacağım. Çok hızlı bir şekilde game mode 1 yazacağım.
<laughs>
Ama evet hadi.
Ha!
Aa! Oldu mu?
Oldu.
Aa!
Ah. Tamam, hemen suya gireyim. Suda game mode şey açayım.
Kanka bak yine ateşe düşersin. Dikkat et, dikkat et.
Evet. 0. Yarım kalp değil, 3 kalbim varmış. Oh, çok korktum oğlum. Vallahi çok korktum ya. Gel gidelim.
Kanka şuradaki demirleri alak bir dur.
Aa, çiçek patlıyor şu. Kanka şu çiçeklere dikkat et, patlıyor bunlar.
Tamam kanka dur bir saniye bekle beni.
Ne lan?
Kaç tane demirim var kanka?
Aa, meteor şeyi buldum ben. Abi eski sürüm madenleri çok korkunç ya.
Kanka kaç tane şeyim var? Ay demir.
Neyim?
Demir diyorum.
37. Abi kafamda da su.
Bende de 31 tane var, hadi gidelim.
İyiymiş. Şunu bir kırıyorum.
Çıkıyor muyuz buradan?
Dur. Şimdi buradan çıkmamız lazım da nasıl çıkacağız? Kanka.
Demirleri alalım dur. Ananı Oo düşüyordum.
Aha. Ben burada kuantum tozu buldum ama ne boka yaradığını da bilmiyorum ki. Aldım öyle ama. Gel kanka çıkalım artık.
Neredeyiz? Ha, tamam. Geliyorum.
Beni AFK'mda izole mi ettin?
<laughs> Lan dur oğlum.
<laughs>
Hadi gidelim. Hadi hadi let's go let's go. Let's go.
Tamam hadi yukarı çıkalım artık.
Nereden çıkacağız?
Şimdi geldiğimiz yeri bulsak biraz zor ama.
Kazarak mı çıksak? Dur kanka demirler var. Bir dakika. Bekle.
Dikkat et. Tamam ben geldiğimiz yeri buldum abi. Burada iki tane meşale var. Ama sen neredesin?
Geliyorum kanka. Demirler var bayağı.
İsmin ne gözükmüyor ki.
Şimdi asıl sen neredesin?
Ben o şeye düştüğüm yerdeyim. Lava düştüğüm.
Geliyorum.
Ha, ismini gördüm.
Ben de gördüm. Hah.
Gel. Dikkat et. Lav. Ha.
Sabah olmuş değil mi? Oh. Yok la, akşam mı?
Bilmiyorum. Ana, ya ama aynı şey bir daha oldu ya.
Kanka. Oo. Oğlum çok fazla düşüyor.
Abi çok saçma.
Ben senin kadar hızlı da yazamam bir şey değil mi?
Saçma.
Ben düşersem ölürüm kesin.
Yazmadım kanka, şey yaptım ya hemen. Üst ya, en son yazdığım komutu bir daha yazma şeyi var. Yukarı tuşuna basınca öyle yapıyor. Gel şuradan geri yukarı çıkalım. Ya da dur lan, şurada şey var. Diamond buldum, iyi boşver.
Bilmiyorum ben de.
Abi kazmam kırıldı. Demir kazmam kırıldı.
Oğlum neredesin?
Buradayım. Diamond kaz.
Lan birileri sıkıyor.
Diamond kaz, ben dalarım ona. Dalamam ya da.
Oğlum demir kazmam var bende.
Yok mu?
Hayır. Vur vur.
İndirdim onu.
Haydi. İki tane duruyor la. Kanka pişirip yapsana sen. Ben şu abi kanka bayağı var. Bayağı var.
Evet evet aynen. Ben iki tanesini topladım, kırıldı sonra, dur. Bir tane crafting table yapıyorum hemen o zaman. Ondan da
Bakayım kaç tane var bende.
pişiriyorum. Şunu koydum.
Dört tane var kanka. Ya tahminimce dört tane var.
Aynen. Bir tane daha lazım şu an demir. Hadi. Kolay diamond bulunuyor ama bu şeyden dolayı, moddan dolayı.
Diamond'dan daha güçlüleri var değil mi?
Vardır. Ya bazı şeyler yapılmıyor kanka. Sadece bulunabiliyor. O şeylerde falan. Bu arada 5 tane varmış.
Ya abi.
Gel gidelim kanka.
Dur kanka sen bayağı demir var la. Demirleri alayım. Haydi bura farklı bir yer açılıyor. Çık. Çıktın mı yukarı?
Hayır. Şu an nereden çıkacağımı hesaplıyorum. Heh, buldum.
Gel. Oğlum neredesin?
Aa,
La Alper.
fight'tayım. İskeletle dövüşüyorum. Tamam, öldü. Sen neredesin? Heh, buradasın.
Ben yukarı doğru çıkıyorum şu an.
Gel gel.
Ha? Tamam. Kanka şu demiri alalım dur.
Sen al.
Tamam aldım.
Oh, gün yüzü hem de güneş.
O zaman
Eve gidip videoyu bitirelim.
evet.
Tamam. Çıkabildim ben de.
Gel kanka şeye gidelim. Ben evi bulmamız lazım.
Bayağı güzel yaptık ha şaka maka.
Umarım evi kaybetmeyiz. Yok kaybetmeyiz aynen. Şöyle buradan dümdüz gidersek evi bulurum ben. Abi o lava düşme olayı çok kötü ya.
Evet ya. İnşallah ben hiçbir zaman düşmem. Ya o ayarlardan falan olmuyor deme ya o Keep Inventory.
Aa, yok. Bu sürümde veya moddan dolayı bilmiyorum.
O çok kötü oldu.
Ya Hexxit'te olmuyordu. Ha. Hamza Efendi oynarken denemiştim. Şimdi evi bulmam lazım abi. Ev nerede bizim? Ev nerede? Şimdi kale burada.
Kanka biliyorsun değil mi? <laughs>
Neyi? Şu galiba bizim ev mi? Ben bizim evi arıyorum şu an.
Aa haritadan.
Lavlı bir yer olacak abi haritada.
Kanka bak şey var. Kule var.
Şura şura tamam.
Şu mu? Buldun mu?
Şurası bizim şeyse. Şurası da bizim mi? Yok. Oğlum. Nerede lan?
Ben buldum galiba da kanka. Yukarılarda.
Ben buldum buldum dur. Şurası. Tamam. Gel.
Yani.
Gece oldu. Aynen bak.
Eve gidip bir güzel uyuyalım. Günün yorgunluğunu atalım üstümüzden.
Tövbe.
<laughs>
<laughs> Ben başka yatakta uyuyacağım. <laughs> Sabah kalkınca buglu bir şekilde kalkmak istemiyorum. Ev buldum tamam.
Oy.
Zombicikler girin bana.
Atalım kanka hemen fırına madenleri.
Tövbe estağfurullah.
Ya oğlum ne anlıyorsun da bundan?
<laughs>
<laughs> Atalım fırına madenleri.
Ya öyle bir dedim ki <laughs> fırına mercimeğe koyalım. <laughs>
<laughs>
Gel gel gel. Oh be.
Lan kılıcı attım dur.
Şunu şuraya koydum tamam. Şu demirler aynen. Diamondları pişirmiyorduk doğru. Bu kadar. Şunu da şöyle yapsam. Kemik tozu ne bokuma yarayacak o. Kuantum tozlarından ne yapıyoruz? Şöyle birleştirince Essence of Super Potion diye bir şey oluştu. Aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Yok abi.
Tamam, demirlerimiz pişiyor.
Bu arada slime'lardan da kılıç mılıç yapabiliyoruz ve üstüne bir de slime'ları yiyebiliyoruz.
Elmadan kılıç yapılıyordu la sanki. Yiyorduk su yiyebiliyorduk falan sanki onu.
Elmadan.
Elmadan kılıç. Bu ne la böyle?
Etten kılıç oluyor mu merak ettim.
Kanka baksana, Essence of Super Potion.
Ha evet o şey ya kanka. Ya bir tane asa için.
O zaman
Asa lazım bunun için.
yavaştan
Yavaştan videonun sonuna gelelim arkadaşlar.
yatalım Alper.
Sen yat kanka.
<laughs> Gel gel. Yatalım hadi.
Tamam.
Yat. Yatsana oğlum.
Tamam yatacağım. Lan yatağım ver. Ne?
Bana gel. <laughs> Al.
Eyvallah. Yatağım ver.
<laughs> La bana ya.
<laughs>
La gitme oğlum ya.
Uyu. <laughs> Ya hayır oğlum ya.
Tamam neyse yatıyorum hadi. Gitme lan eve. Benim evim artık.
<laughs>
Ay. Gel hadi. Şöyle dışarıda bitirek gel.
Tamam. Dur yatağı geri koyayım.
Oğlum aç evimi.
Buraya koymayacağım yatağı. Şuraya koyacağım. Tamam. Evet. Bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Atlan.
F5 yap lan.
Tamam.
Havli bir duruş yapacağım.
Evet, bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Oğlum öleceğim dur.